Coin Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size harika bir özellikten bahsedeceğim. Bu Binance'de olan bir özellik. Bu özellikle birlikte aslında yüzde sıfır riskle yüzde yüz gelir elde edebileceksiniz. Biraz abartı geldiğinin farkındayım ama inanın bana bu strateji kripto paralarla para kazanmanın en kolay ve en kesin yolu. Çok hızlı olacak demiyorum. Süreye ihtiyacınız olacak ama sabırlı biriyseniz kaybetmeniz imkansız. Kripto paralara hakim değilseniz bile birçok trendi de değerlendirebileceksiniz. Diyelim ki meme coinlerin yükseldiği bir döneme girdik. O halde onu bu anlatacağım stratejiyle değerlendirebilirsiniz. Veya diğer trendlere riskinizi minimalize ederek inanılmaz şekilde yatırımlar yapabilirsiniz. Biliyorum kulağa biraz abartı geldi ama gerçekten de yıllardır piyasada olan birisi olarak bu yaklaşımın en kesin para kazanma metodu olduğuna inanıyorum. Üstelik yedi yirmi dört kripto para piyasalarında değilseniz uygulayabileceğiniz en iyi strateji bu. Kripto para dünyasına yeni giren insanlar için yeni bir eğitim serisi başlattık. Bu da o serimizin altıncı videosu. Binance'e nasıl üye olunur, nasıl para yüklenir, nasıl para çekilir bunlardan hep bahsettik. Şimdi ise yavaş yavaş biraz daha detaylara giriyoruz. Oynatma listemizin tamamına göz atmak için lütfen yukarıdaki kartlar kısmını kullanın. Ayrıca beğeni tuşuna basıp güzel yorumlar atarsanız bu bizi gerçekten motive edecektir. Size bahsedeceğim şey otomatik yatırım olacak arkadaşlar. Bu kısma girmek için aslında birden fazla yol var. Earn kısmına tıklıyoruz. Yani kazan anlamına geliyor. Burada kaç farklı başlık var gördüğünüz gibi. Biz Auto Invest'e basacağız. Yani otomatik yatırıma tıklıyoruz. Burada böyle bir şey geldi. Trading Bot sayfasına gideceğiz. Oradan da şu kısma tıklayacağız. Auto yatırım kısmına buradan giriyoruz. Create dediğimizde bizi bu sayfaya atıyor. Daha kolay yoluysa arkadaşlar herhangi bir kripto paranın bu spot alım satım kısmına girin. Mesela Bitcoin'e tıklayalım. Hemen şu kısımda Auto Invest diye bir yer çıkıyor. Buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi yine aynı sayfadayız. Neredeyse risksiz bir şekilde bol bol para kazanacağımız panel burası. Buranın mantığı şu arkadaşlar. Endeksleri bilir misiniz? BIST otuz, BIST yüz değil mi? Veya Amerika'da bildiğiniz gibi S and P beş yüz, Nasdaq, onun gibi düşünün. Belirli bir kripto paraya odaklanıp yatırımınızı yapmaktansa buradan sepet yapıp üstelik bu sepetleri de kademeli olarak alabilirsiniz. Yani belirli aralıklarda alım emirleri girebiliyorsunuz. Öncelikle şu endeks kısmından başlamak istiyorum. En harikası bu çünkü. Eğer kriptoyu bilmiyorsanız burası biçilmiş kaftan. En güçlü on kripto paraya dayanan bir endeks. Gördüğünüz gibi en büyük on kripto para burada. Bu endekse yatırım yaptığınızda, yani abone olduğunuzda aşamalı olarak bu endekse para yatırıyorsunuz. Yani kripto para camiası yükseldiğinde burada yükseliyor.
Düştüğünde burada düşüyor. Yani aslında siz bir çeşit sepet yapmış oluyorsunuz. Subscribe kısmına tıkladığımızda zaten detayları da veriyor. on kripto para ve eşit bir şekilde dağıtılmış. Elbette kendiniz de dediğim gibi sepet yapabilirsiniz. Burada fark yaratan şey aşamalı olarak alabiliyor olmanız. Yani bildiğiniz gibi piyasa zaman zaman yükselir, zaman zaman da düşer. Tepeden aldığınızda ve biraz aşağılara düştüğünde alacak fırsatınız olmadığında gerçekten bu sizi bunalıma sokabilir veya piyasaya hakim değilseniz korkup düşük fiyatlardan zararına satmanıza neden olabilir. Ama diyelim ki haftalık veya günlük olarak alım yaptık. Yüksek fiyatlardan da düşük fiyatlardan da alacağımız için bizim ortalamamız aslında makul seviyelerde olacaktır. Yani her düşüşü değerlendirmiş olacağız. Elbette zaman zaman pahalıdan da almış olacağız ama belirli periyotlarla alım yaptığımız için giriş fiyatımız kendini dengeleyecek pozisyona gelecek. Bunu nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz gibi buradan isterseniz günlük olarak, isterseniz haftalık olarak, hatta aylık olarak emir verebilirsiniz. Önermesem de buradan saatlik olarak da emir verilebiliyor. Bence günlük veya haftalık daha tercih edilebilir. Ama çok uzun vadeli yaklaşıyorsanız aylık bile olabilir. Diyelim ki haftalığı seçiyorum arkadaşlar. Buradan hangi gün alım yapmak istediğinizi soruyor. Bunun çok da bir önemi yok. Salı diyelim. Saat olarak da on altı sıfır sıfır. Peki her hafta kaç dolar yatıracaksınız? Onu da buraya giriyorsunuz arkadaşlar. yüz dolar diyelim ki. Bu parayı nereden çekecek peki? Spot cüzdanı, Simple Earn'de veya Funding'de U S D T'niz varsa otomatik olarak oradan alacak. Ama siz bunları mesela kaldırabilirsiniz. Dersiniz ki Spot'taki paramdan al. Böylece her salı günü saat öğlen dörtte spot cüzdanınızdan yüz dolar çekilir bu endeks için. Ama spot cüzdanınızda para olmalı arkadaşlar. Diğer türlü yatırımınız gerçekleşmez. Peki illa market cap olarak en büyük kripto paralara mı yatırım yapmak zorundasınız? Elbette hayır arkadaşlar. Burada aslında birçok seçenek daha var. Kısaca bunlardan bahsedeyim. Burada Bitcoin ve Ethereum'a yatırım yapıyorsunuz. Burada top on değil de top üçe yatırım yapıyorsunuz. Burada biraz önceki gibi top on veya bakın burada yapay zeka tokenları var. Binance Launchpad veya Arbitrum tokenları var. Videonun başında da bahsettiğim dönemlik trendler aslında burada kategorize edilmiş. Meme coinler var. Burada birçok seçenek var. Yani hazır sepetler var arkadaşlar. Herhangi birine girelim. Diyelim ki meme coinler. Copy dediğimizde de yine biraz önceki gibi bir panel çıkıyor ama burada yüzdeleri kendimiz belirliyoruz. Dogecoin, Pepe, Shiba var burada ama biz bunu şekillendirebiliriz. Diyelim ki başka bir meme coin'i de eklemek istiyoruz. O zaman Select Coins deyip buraya diyelim ki Bonk yazalım. Onu da buraya ekleyebiliriz. İlla eşit olarak yatırım da yapmak zorunda değilsiniz. Diyelim ki Doge'a daha fazla yatırım yapmak istiyorsunuz. O zaman buna kırk dersiniz atıyorum. Bunlara da yirmi yirmi bölüştürürsünüz. Yani toplamı yüzde yüz olmalı. Yine aynı şekilde hangi aralıklarla alım yapmak istiyorsanız onu buraya girebilirsiniz. Günlük diyelim mesela. Akşam altıda yirmi dolarlık alım yapacak.
Next diyelim. Şu an bu plan gerçekleşti arkadaşlar. Peki şu kısımdan neler yapabiliriz? Buradan da kendi portföyümüzü oluşturabiliriz. Yani kendi sepetimizi yaratabiliriz. Çok basit bir şekilde şuraya tıklayalım artık. Yani bir plan oluşturalım. İstersek buna da isim verebiliriz. Binance iki bin yirmi beş sepetim diyeceğim. Ve Select Coins'ten yüzlerce kripto para arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Bu arada buraya maksimum on tane kripto para ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama birden fazla sepet yapabilirsiniz. Yani birden fazla plan oluşturabilirsiniz. Böylece onlarca farklı kripto paraya belirli aralıklarda yatırım yapma fırsatınız olur. Aynı mantık, yine aralığı en alt kısımdan seçiyoruz. Mesela şuna tıklayalım arkadaşlar. Bunun da ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Esasen bu iki haftada bir anlamına geliyor. Ha, diyelim ki Cuma olsun, on beş sıfır sıfır diyelim. Yani bu yüz doları on on hepsine paylaştıracak. Yine Create Plan diyelim. Bu şekilde kendi sepetinizi de yapabilirsiniz. Hangi kripto paralara yatırım yapacağınız konusunda kafanız karışıksa Coin Mühendisi sitemizi ziyaret edip üye olmanızı öneririm. Üye olup giriş yaptığınızda sepetlerimiz ve portföy kısımları var arkadaşlar. Buralardan faydalanabiliyorsunuz. Sepetlerimiz kısmına gelelim. Burada gördüğünüz gibi biz birçok sepet yaptık. Bunların bazısı son düşüşlere rağmen hala kârda. Bazısı da alım için aslında güzel fırsatlar veren noktalarda. Mesela iki bin yirmi beş altcoin sepetimiz çok popülerdir. Buradaki kripto paraları inceleyebilirsiniz. Bunlardan da fikir alabilirsiniz. Her kategoride kripto para var burada arkadaşlar. Sepetlerin mantığı da biraz budur zaten. Bunların ötesinde illa sepet de yapmak zorunda değiliz tabii ki. Dilersek sadece Ethereum yatırımı yapacaksak Select Coins demeyiz. yüzde yüz oranında Ethereum'dan ilerleriz. Yine aynı mantık arkadaşlar. Peki biz bu planlarımızı nereden göreceğiz? Gördüğünüz gibi zaten üst kısımda çıktı. Buradan alım yaptıkça takip edebiliriz yine bu sayfaya gelerek. Veya cüzdanlar kısmına gideriz. Buradan Earn'e tıklarız. Buradan da yine oto yatırıma tıkladığımızda burada da gözükecektir yatırımlarımızın performansı. Yine iptal etmek istediğinizde de buradan Remove Plan diyerek iptal edebiliyorsunuz. Tıklayalım. Remove dediğimizde o planımızı iptal etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde uzun vadede para kazanmak, düşüşleri fırsata çevirmek ve giriş ortalamalarımızı gerçekten iyi seviyelerde tutmak mümkün. Elbette çok çok büyük kazançlar elde edemeyebiliriz. Sepet ve belirli aralıklar mantığıyla aslında riski minimalize ediyoruz ve kafamız rahat, sakin bir şekilde gelir elde ediyoruz. Tıpkı gerçek bir yatırımcı gibi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hala bu konu hakkında sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Coin Mühendisi ekibi olarak onları cevaplayacağız. Ayrıca Binance'e dair hala bilmediğiniz ve öğrenmek istediğiniz teknik kısımlar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz.